Oturduğu yerden koltuğa dayanarak ya. Sen ne biçim adamsın? Bunlar nereden türedi bu kadar ya? Bu kadar cinsi cibilliyeti bozuk adam nereden türedi bunlar? Hocayım diye çıktılar piyasalara. Bu milleti mahvediyorlar ya. Her kanaldan birisi zehir akıtıyor. Millet de dine merak sardı. Dine merak sarınca herkes bir din programı yapmaya başladı. Bu sefer kattı karıştırdılar. Herkes parada anlaşabildiği adama göre hareket ediyor. Bakmıyor ki ehl-i sünnet mi değil mi? Bu 10 lira eksik istedi diyor. Mutezile de olsa gel. Şia da olsa gel. Lan biz bedava bir şey istemiyoruz. Bizi çağırın. Para istemiyoruz ya. Kimseden almadık. Vallahi nasip olmadı bir kuruş. Sohbetten para almak bir kuruş nasip olmadı. Olmasın bundan sonra da inşallah. Allah muhtaç etmesin ya. Efendim vel kurbi ondan sonra ne var? Manevi yakınlık meselesi. Allahu Teala o ne demek? Ve dünüvvi, o yakınlık, o nasıl bir yakınlık? Mekan yakınlığı değil. Allah mekandan münezzeh. Ne yakınlığı? Mertebe yakınlığı, fazilet ve üstünlük yakınlığı. Ne diyor? Sümme denâ fetedellâ. Sonra yanaştı, tecelli yanaştı. Sarktı, yani Allah'ın feyizleri, rahmetleri bütün onun üzerine aktı. Fekâne kâbe kavseyne evednâ diyor. Yani Allah ile arasında iki yay kadar mesafe kaldı. Haşa ve kella. Allah böyle yakın olur mu, uzak olur mu? Bu onun en büyük tecellisinin yakınlığını gösteriyor. Allah herkese tecelli ediyor ama dağa taşa tecelli ediyor ama kainat efendisine o anda yaptığı tecelli kimseye nasip olmadı. Bir peygambere daha nasip olmadı. Musa Aleyhisselam ağladı da ben istedim göstermedin cemalini. Benden sonra gelmiş bu genç delikanlıyı hem de sen davet ediyorsun değil mi diye ne kadar naz etti. Naz etti, söz etti ama sonunda da bize de çok şefaat etti Musa Aleyhisselam. 50 vakitten 5 vakte indirdi de ancak kılabiliyoruz. Yoksa mahvolmuştuk biz. Bu Musa Aleyhisselam'a ne kadar dua etmek. Allah derecesini âli eylesin. Ya Rabbi. Bizden razı eylesin. Amin. Biz onu ziyaret ettik şeyde, Kudüs'te. Ondan sonra vel vahyi. Orada vahiy aldı mı Mevla'dan? Özel vahiyler aldı. Araya melek girdi mi? Girmedi. Feevhâ ilâ abdi mâ evhâ. Kuluna vahyettiklerini vahyetti diyor. Bak orada da şunu vahyetti dememesinde ne incelik var? Müphem bırakarak vahyettiklerini vahyetti. Karıştırmayın. Çünkü oradaki vahiylerde 3 ilim verildi. Birisi nübüvvet ilmi, ilmi âlâdır. Ondan bir parça kimseye anlatamam, bana mahsustur dedi. Ebu Bekir Sıddık en yakınımdır, ona bile anlatsam hafsalesi almaz dedi. Aklı almaz dedi. Onun ne ilimleri var görüyor musun? Bir ilim tarikat tasavvuf ilmidir. Ehlini bulursan anlat, ehlini bulmadığından gizle. Ne yapma? Cevherleri, mücevherleri kedi köpeğin gerdanına takma. Önüne gelen bu işlerden de anlamaz. Ama şimdi bilet keser gibi gel bizim şeyhe, bizim tarikata sana ders verelim. Dağıtıyorlar sokaklarda ya. Bu kadar da bu işler ayağa düşmez ki.
Az da tabela astıracaklar. Ben falan tarikatın vekiliyim, kefiliyim, ben şeyhim bilmem ne. Meslek haline getirdiler ya. Bu kadar da olmaz ki. Biraz gizlenin be. Ama maksat hasıl olmuyor hoca efendi. Gizlenince mürit gelmiyor, para gelmiyor, yemek gelmiyor, bir şey gelmiyor da. Gizlenince olmuyor ki, tabela asacağız. Yeni bir kanun çıksa izin, ne kadar tabela asarlar, şeyh falan diye. Ne iştir bu ya? Köşe kapmaca, sen vekilsin, ben vekilim. Bilmem ne. Bir vilayette iki vekil olduğumu birbirine başlıyorlar, dalaşma. O onun aleyhine, o onun aleyhine. Ya ne vekili? Hepimiz Allah'ın Resulü'nün vekiliyiz kardeşim. Ben size genel vekalet veriyorum, hadi. Benim konuştuğum sohbetlerden doğru anladığınızı doğru anlatın. Hepiniz vekilsiniz. Para toplamayın ha sonra. Lan biz bedava yapıyoruz işin aslını. Siz niye oradan para topluyorsunuz? Efendim, burada vahiylerde gizlilikler var. Sonra şeriat ilmini verdi. Onu herkese tebliğ etmekle vazifeli. Onun herkese duyurulması gerekiyor. Kafir, Müslüman herkes duyacak şeriatı. Bu ilimler ona vahyedildi. 70 bin kelam. Bir rivayet 90 bin kelam edildi. 90 bin. Ya Kur'an-ı Kerim'de 6 bin ayet var küsur ya. 90 bin. Bunlar nerede? Ama şimdi o kadar milyonlarca hadis var. Onlar nereden geliyor? Ben size ne diyorum? O hadislerin hepsi nereye dayanıyor diyorum size? Vahye dayanıyor. Hepsi Kur'an olması icap etmez. Hadis de vahiydir. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Allah diyor ki kitap öğretiyor onlara, Kur'an'ı bahsediyor. Oysa da hikmet diyor. Yani sünnet ve hadisleri de öğrettiğini söylüyor Kur'an. Sen niye hikmeti sünneti kaldırıyorsun? Ondan sonra ne vahiyler orada, biz ne anlarız oradan? Ve şefaati, şefaat makamı verildi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne bu nestaizu billah. Ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Gece kalk teheccüd kıl. Rabbin o saate seni herkesin imreneceği, peygamberlerin gıpta edeceği şefaat makamına yükseltecektir. Onun için sabahlara kadar uyumadı ki bize şefaat etme izni almak için. Kendine değil. Bizim için uyumadı. Şefaat makam veril, vel vesile, vesile makam veril. Vesile ne? Ezan duasında ne diyoruz? A'tu seyyidena Muhammedenil vesilete vel fazilete ve derecete rafi'ate ve ba'at makamen mahmuden illezî va'atte. Vesile ver. Vesile diyor, a'zamu derecetin fil cennet. Cennetteki en üstün derece vesiledir. Bir kula nasip olacak. Ben olacağımı ümit ediyorum diyor. Hey mübarek. Hala ümit ediyorum diyor. Allah Allah. Ya kim olacak? İşte o makam kendisine verildi. Ezan duasını her namaz ezanda duyup da okuyana ne diyor? Hallet lehu şefaati yevmel kıyame, kıyamet günü şefaatim helal olur diyor. Değil mi?
Yani orada biz Lale Gül Efendi devamlı veriyorlar onu. Ben bir kere yaptım. O biraz uzun. Bizim Metin Hoca diyor ki ezan vaazı diyor ona. <laughs> Mübarek ben araya katıştırırım bir şeyler ya. Doğru söylüyor yani, biraz o fazla tabii. O kadar değil zaten. Arapçası da orada daha kısadır. Ama Türkçe manasında nedir ya? Ey bu ezanın namazın sahibi Allah'ım! Peygamberim Muhammed'e vesile ver, fazilet ver, üstün derece ver, şefaat ver, amin. Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve. Bu kadar bir şey yapın ya. Ben bu hoca kadar uzun yapamıyorum, öyleyse hepten bırakayım. Niye bırakıyorsun ki? Türkçe kısa bir şey yap. Arapça bilmiyorsan da mesela. Niye boş duruyorsun ki? Ben ezan duasını ezberleyeceğim de ne zaman? Torunum olduğu zaman. Kardeşim öleceksin gideceksin ya. Kaç yaşına geldin? Ne zaman ezberleyeceksin? Ezberleyemiyorsan Türkçe bir şey kaptır işte. Ondan sonra ve dereceti rafi'ati, cennette kıyamet gününde Miraç gecesinde en yüksek dereceler. Vel makamil mahmudi, en beğenilen makam. Mahmud demek ne demek? Beğenilen, övülen, methedilen makam, yüksek makam. Ebu Hatim hadisi var radıyallahu anh. Yeb'asullahu nâse yevmel kıyameti, kıyamet günü Allah bütün insanları diriltecek. Fekûnü ene ve ümmeti alâ tellin. Ben ve ümmetim bir tepenin üstünde duracağız diyor. Allah Allah. Bak bunu mesela ilk görüyorum ben bu hadisi. Bu yaşa kadar. Bu. Mahşerde bir tepenin, hiç benden duydunuz mu böyle bir şey? Ben çünkü ben de yeni gördüm. Bir tepenin üstünde duruyor. Ama bunu bir kere hatırlıyor musunuz? Ali Haydar Efendi'den bir zuhurat anlatmıştım. Bak o zuhurat bu hadise uygun düştü. Şimdi çaktım işe. Hani biri vardı, çok evvel anlatmıştım. Ağlıyordu, ağlıyordu, ağlıyordu. Ali Haydar Efendi sordu, sen niye ağlıyorsun? Dedi bir zuhuratım var efendi baba, onun için ağlıyorum. Dedi ki anlat bakayım evladım. Anlattı, ne dedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mahşer kurulmuş, herkes kalkmış dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tepede duruyor dedi. Bak onu mesela ben anlatmışım burada evvelce. O kayıtlarda vardır ama kim bulacak? O tepeden dört halife, dört yanından, o tepenin dört bir tarafından böyle kalabalık ümmet iniyor. Tabi herkes tepede değil, aşağı vadiye doğru. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döndü Ebu Bekir'e, ya Ebu Bekir ente minni, ey Ebu Bekir sen bendensin dedi. Ebu Bekir döndü bir arkasına, kim varsa diyelim Selman Farisi var, silsilede o var tabi ama sen bendensin dedi. O dört halifeye de sen bendensin dedi. Herkes kendi arkasına döndü. Ente minni, sen bendensin. Böylece diyor herkes geriye dönerek sen bendensin diye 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 ben de sıradayım diyor işte, dönecek de bana benden öndeki sen bendensin diyecek, onu işte beklerken ayıldım. Şimdi ağlamayayım da ne yapayım diyor.
Bunu anlatmıştım. Bilmiyorum, hatırlayan var mı? He. Maşallah, mübarek, seni yanımda tutayım ben ara sıra. Kimse bir şey hatırladığı yok, sonra diyecekler hoca yalan konuşuyor, <laughs> biliyor musun? Bir şahit lazım, iki kişi parmak kaldıran yoktur yani. Kıyamet günü ben ve ümmetim diyor, bir tepede duracağız. Feyeksûni Rabbi hulleten kadra. Rabbim bana yeşil bir atlas, ipek giydirecek. Fekûlü maşallah nekûl. Ben de diyebildiğimi Allah ne izin verdiyse diyeceğim. Yatacak secdeye, kaldırmayacak başını, ağla ağla. Bütün peygamberler mahşerde sıkışmış, şefaat hakları var ama kapı açılmamış. Yetki kullanma hakkı verilmemiş. Yetkisi var ama kullanım hakkı verilmemiş. Ne olacak? Bekliyorsun. Sıkışmışlar, Adem Aleyhisselam'a gidiyorlar, babamızsın, o Nuh Aleyhisselam'a gönderiyor, Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'a, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Millet geliyor, elçiler, bütün ümmetlerin elçileri. Resulullah buyuruyor, ene leha, ene leha, ne dolaştınız bu kadar, o iş bana aittir. Hemen diyor makamı Mahmud'a çıkacağım, Rabbime secde edeceğim, ağlayacağım, alacağım. Ne diyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? İrfa' ra'sek, kaldır başını secdeden, sel tu'ta, iste verileceksin, veşfa'tu şeffa' ya emin, ey benim eminim olan zat, şefaat et, kabul edileceksin. Şefaat ediyorum diyor, ümmetinin üçte birini sana bağışladım. Kaldırıyorum başımı, üçte birini kurtarıyorum, şefaat hakkı alıyorum ama üçte biri yeter mi? Bir daha başımı secdeye koyuyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Bir daha kaldır başını, iste ne istiyorsan vereceğim. Üçte ikisini alıyorum. Bir daha secde ediyorum, tamamına şefaat hakkı almadan, zerre kadar imanla ölenleri cehenneme de girseler çıkarmadan ben tamam demiyorum. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda ve duhada. Rabbin sana o kadar verecek ki yetti artık ya Rabbi, razıyım, tamam memnunum diyeceksin, o kadar verecektir. Ne buyurdu bu ayet inince? İzen la erdâ ve vâhidun min ümmeti finnâr. O zaman ben de bir ümmetim cehennemde kaldıkça yeter demeyeceğim. İşte biz onun hakkını zerre kadar olsun anlatmak, tanımak, tanıtmak için, hele şu anda İslamoğlu gibi, Mustafa İslamoğlu gibi adamların, o sizin o kadar büyüttüğünüz gibi değil, biz de onun gibi adamız dedikleri şu günlerde, bu adamların hoca diye itibar gördükleri şu günlerde, kainatın efendisinin itibarını sen selbedeceksin, noksan edeceksin, sana birisi bir terbiyesizlik yaptı mı, ona adam yerine koymayacaksın, ona hakaret edeceksin. Ben şöyle hocayım, böyle hocayım, sen bana karşı nasıl konuşursun diyeceksin. Cübbeli hoca onların hakkında konuşuyormuş. Sen Muhammed Mustafa'nın hakkında konuşuyorsun. Sallallahu aleyhi ve sellem, sana bir şey diyen yok.
Ben senin hakkında konuşmuşum. Herkes bana bir şey söylüyor. Kim ne derse desin bu reddiyeleri bırakmayacağım. Dur diyorlar, durmayacağım. Çıkma televizyona, çıkacağım. Bu reddiyeler durmayacak. Ya canımı veririm Allah için ya da beni durduramayacaklar. İstediği rezilliği yapsınlar bakayım. Yapsınlar bakayım. Allah Allah. Siz de inanırsanız siz de gidin onların tarafına. Hiç lazım değilsiniz bana. Hiç lazım değilsiniz. Ahirette görüşürüz. Kim doğruymuş? Bu böyle büyük bir peygamber hakkını vermek için biraz şurada bir Şifa-ı Şerif dersi yapıyoruz. Şu ders ne kadar bu meseleleri açığa çıkarttı, değil mi? Ne kadar önemli bir ders. Allah ölmeden tamamlamayı nasip etsin. Şu hatim bu, hatim bu, şifa hatmi bu. Sıralı ders gidiyoruz, bir şey atlamadık ki. Yani bu kadar büyük hak sahibine sen nasıl bütün şefaat yok diyor adamlar ya. Bayraktar bayraklısı. Şefaat yok diyor ya. Bu kadar ayet hadis var ya. Bu adamları hoca diye dinlersen ne olur sen? Vel burakı, Allah ona burak verdi. Mescid-i Aksa'ya giderken nasıl bir hayvandı mübarek? Ondan güzel hayvan görmedim diyorum. Ma ra'aytu ahsene minha. Ondan güzelini görmedim. Ve inni le müştakun leha. Hala ona aşkım devam ediyor diyor kainat efendisi. O burak. Nasıl bir hayvan tarif ediyorum Miraç derslerinde size. Değil mi? Attan büyük, küçük, katırdan büyük. Efendim gözünü nereye dikiyor? Diyelim semaya dikiyor. Bir adımda alıyor. Son gördüğü yere bir adımda gidiyor. Böyle Burak Berk'ten geliyor. Berk şimşek demektir Arapçada. Yani süratli gittiği için şimşek gibi çakıyor. Ondan sonra vel mi'rac. Allah ona miraç verdi. Miraç ne? Deyin bakayım miracı. Miraç merdiven. Herkes öleceği zaman o Müslüman kafir. Herkes öleceği zaman onun ruhuna ne dikiliyor? Kafasının üzerine tam ağzından cam boğazdan çıkar derler. İşte o boğazdan çıkarken tam bu noktaya ne dayatılıyor? O merdiven. O inciler, zümrütler, yakutlarla. Onun için ölenlerin gözü nasıl gidiyor? Yukarı doğru kayık gidiyor. Yukarı kaymış. Ona bakıyor böyle peşine, merdivenin peşine bakarken ruh çıkıyor. Kimisi bağıra bağıra çıkıyor, kimisi cenneti seyrederek çıkıyor. O miraç Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nerede konuldu? Mescid-i Aksa'nın kayasının adı, ayak izi olan mübarek kayanın o altın kubbe var ya üstünde şimdi, o kubbenin içinde o kaya. Ziyaret ettik onu elhamdülillah. Cennet kayasıdır. Sahratu Beytil Makdis min suhuril cennet. Cennet kayalarından olan. Oraya dayatıldı. Oradan nereye gitti? Cennete, arşa ve arşın fevkindeki yüce makam.